Selam. Ben Ankara Tıp dördüncü sınıf öğrencisi Dide. Hepinize tekrardan merhaba. Ee, Y K S'de sayısal iki bin dokuz yüz seksen ikincisi oldum ve A Y T matematikte otuz sekize iki yaptım. Bugün biraz nasıl, e, bunu yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Öncesinde şunu söyleyeceğim. Ben mezun senemde on dokuz doğru falan yapmıştım A Y T'de. Yani yaklaşık kaç yanlışım var hatırlamıyorum. Şu an bakmadım ama yaklaşık on beş netim vardı. Yani bu bir senede on beş netten otuz yedi buçuk nete bir yolculuk. Ee, nasıl yaptım? Öncelikle yapamadığımla yüzleştim. Yani ben dedim, oturdum. Bu A Y T matematiği galiba beceremiyorum dedim. Çünkü hani netlerim ortadaydı. Hani on beş gibi bir netle yapılabiliyorum demek çok da mantıklı olmaz. O yüzden önce yapmanız gereken bence ilk şey yanlışlarınızla yüzleşmek. Yani bir denemeyi çözdüklerinizi önünüze alıp ben neredeyim, ne yapıyorum, nereye gidebilirim ve ner-, nerede bulunuyorum mu şu an, e, analiz edebilmek. İşte yirmi net yapıyorsam ben yirmi net yapıyorum diyebilmek. Hani, e, işte on net yapıyorsam ben on net yapıyorum diyebilmek. Öncelikle en önemli adım nerede bulunduğunun, şu anın farkına varabilmek. Bana kalırsa ikinci önemli nokta da şu. Asıl temel konular var ve ben bunları nasıl yapıyorum? Mesela şu an limit türev kalktı. Ben trigonometride, fonksiyonlarda neredeyim? İşte polinomları nasıl çözebiliyorum? Bunları analiz ettim mi? İşte ben bir, e, daha önceki videomda anlatmıştım. İşte buraya bir, e, ne, e, analiz defteri alıp önüme bir kağıt çıkarıp konuları yazıp denemede hangilerinden yanlış yapmışım önüne tik attım mı? Peki ben yine ben <laughs> e, bu tik attığım konuları çalıştıkça üstünü fosfor kalemle çizdim mi? Eğer bunları yapmadıysam şu an benim netlerim niye artmıyor diye beklemek biraz mantıksız olur. Çünkü hani sen netlerin artmasını belki de işte temel sayılar çözerek, belki de çok iyi bildiğin bir konuyu çözerek artmasını bekliyorsun. Ama netlerin artmama sebebi zaten o konu değil ki. Netlerin artmama sebebi senin kaçtığın konular. E sen o kaçtığın konulara dönmedikçe o netler artmayacak. Bu bu kadar net. Benim yaptığım bir şey vardı. Ee, mesela atıyorum olasılık hiç mi çözemiyorum? Açıyordum işte bir öğretmeni. Benim işte kendi takip ettiğim kanallar vardı. Açıyordum. O öğretmen denemede o konuyu nasıl çözüyor? Ben onu kopyalıyordum. Çünkü yapabileceğim başka bir şey yoktu. Hani anlamıyordum olasılık konusunu diyelim ki.
Ve o öğretmeni kopyalaya kopyalaya, aa herhalde böyle çözülüyor diye diye soruları çözebilmeye başladım. Çünkü gerçekten bir süre sonra fark ettim ki soruların gidiş yolu aynı mantıkla gidiyor. O yüzden mesela atıyorum fonksiyonlara hiç mi kafan basmıyor? Çalıştın çalıştın, konu anlatımını dinledin, testlerini çözdün. Hadi diyelim ki hani hiç anlamıyorsun hala. Bir öğretmen belirle kendine, aç onun denemesini önüne, yani deneme çözümünü aç önüne. O öğretmen denemede fonksiyonları nasıl çözmüş buna bak. Bunu taklit et diyelim ki. Yani soruyu çözümünü kopyalama ama nasıl çözdüğünü öğren. Üç de daha önce de söyledim. Çok önemli bir konu deneme analizi. Dediğim gibi nasıl yapıldığını başka bir videoda anlatmıştım. Kısaca şimdi de bahsetmiş oldum. Konuları yazdık. Ee, denemede hangi konuları yanlış yapmışım? İşte fonksiyonları yanlış yapmışım, tik attım. Yani olasılığı yanlış yapmışım, tik attım. Deneme analizini bitirdim. Şimdi yapmam gereken ne? Bu konulara çalışmak. Çünkü gidip de yanlış yapmadığım konulara çalışmanın şu saatten sonra bir alemi yok. Oturup işte fonksiyonlardan en az beş test olacak şekilde çözeceğim. Çözdüm. Yanına fosforlu kalemle üstünü çizdim. Bir dahaki denemede bakıyorum ki iki sorudan bu sefer birini yapabilmeye başlamışım. Böyle böyle e, ben kendimi ilerletmiştim. Bir de e, sanırım şey etkili oldu. Gerçekten çok test çözdüm yani <laughs> yalan söyleyemeyeceğim. E, özellikle e, L T Y açısından bayağı test çözmüştüm. Bir de şunu yaptım. Çok zorlandığım acil denemeleri vardı ve gerçekten çözmek, çözemiyordum. Hani çok yani yüksek netler yapamıyordum daha doğrusu. Ama yine de ısrarla ısrarla o denemeleri çözdüm. O denemelerin bana o kadar çok faydası olmuş ki bunu sınavdan sonra fark ettim. Gerçekten kendinizi zorlayan denemeleri bulup o denemelere odaklanırsanız sizi daha da yükselteceğine inanıyorum.
Beni buraya kadar dinlediysen çok teşekkür ederim. Yüzüm çok gıdalı çıkmış bu videoda. Paylaşmak istemiyorum ama bir sürü şey anlatmışım. Umarım faydası olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.